Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıraat setimizin 3. kitabımızın sonlarına doğru bir takım deyimlere yer verilmiş. Bu deyimler faydalı olduklarından ve günlük kendilerinden istifade edeceğimiz tarzda şekilde hazırlandıklarından dolayı bunları görelim istedik. Çünkü malum günlük hayatımızda, günlük konuşmamızda özellikle Arapçada bu deyimler çok önemli bir yere sahip. Karşı tarafı etkileme hususunda da oldukça etkindirler. Dolayısıyla hem kelime hazinemizin gelişmesi açısından hem normal gerek sohbetlerde ve gerekse diğer konuşmalarımızda bunlardan istifade etmek için bunları okunması, öğrenilmesinde ciddi fayda söz konusudur. Aynı şekilde günlük yani normal pratik konuşmamıza da çok ciddi katkıları olacağı kesindir. Evet, el mutelazimatul lafziyetu şai'atu, yaygın söz öbekleri anlamındadır. Şimdi bu deyimleri okuyalım. İnşallah bunlardan istifade edeceğiz. Mesela fursatun zehebiyetun. Fursatun zehebiyetun demek altın fırsat demek arkadaşlar. Normalde günlük hani diyoruz ya altın fırsat anlamı budur. Beyanur resmiyun. Beyanur resmiyun. Resmi açıklama. Davrun hayaviyyun. Hayati rol diyoruz. Hayati rol üstlendi. İstikbalun harun. İstikbal karşılamak. Harun sıcak. Yani istikbalun harun demek sıcak karşılama. Bazen hani diyor ya istikbalehu istikbale harin. Sıcak bir şekilde karşıladı. Mesela istikbale Aliyun Zeyden istikbale harin. Mesela sıcak, samimi bir karşılama. İradetun hadidiyetun. İradetun hadidiyetun. Çelik irade. Elemun haddun. Yani acı veren, acı bir sancı. Evet. Elem zaten elem, sıkıntı. Haddun yani böyle sancılı bir elem. Cerimetun nekra. Cerimetun cürüm zaten malum. Nekra iğrenç, iğrenç suç. Taklidun a'me. Taklit demek taklit zaten. A'me kör. Taklidun a'me kör taklit. Hacetun messetun. Şiddetli ihtiyaç. Hacetun messetun. Messetun son derece kendisine ihtiyaç duyulan şey anlamındadır. Zekaun haddun. Zeka demek zekadır. Haddun keskin. Yani zekaun haddun demek keskin zeka anlamındadır.
Fakrun mudki'un. Fakrun mudki'un bu deyim fakru zaruret, yani ciddi anlamda ihtiyaç, ciddi anlamda fakirliği ifade etmektedir. Delilun kati'un, kesin delil. İndehu delilun kati'un. Bunun yanında kesin bir delil vardır. Hallun cezriyun. Hallun demek çözüm. Cezriyun kök. Yani kökten bir çözüm. Hallun cezriyun köklü bir çözüm. Raihatun kerihetun. Raihe koku, kerihetun çirkin. Çirkin koku demek. Lahzatun tarihiyetun. Lahza demek bir an. Lahza diyorsa. Tarihiyetun tarihi an. Yani bu lahadi lahzatul tarihiyetun. Bu tarihi bir andır. Ecrun zehid. Zehid demek yani eksik. Eksik ücret anlamındadır. Ecrun zehid eksik ücret anlamındadır. Farkun şasi'un. Fark demek bildiğimiz fark. Şasi'un büyük. Farkun şasi'un yan yana geldiği zaman büyük fark. Evet. Utlun fenniyyun. Fenni zaten teknik anlamındadır. Utlun fenniyyun demek teknik arıza demek. Es'arun bahizatun. Es'ar fiyat. Bahizatun pahalı anlamındadır. Yani iki kelime geldiği zaman bu deyim es'arun bahizatun yani pahalı fiyat anlamındadır. Fiyatlar pahalı. Ra'yun sedidun. Ra'yun görüş. Sedidun sağlam. Yani sağlam görüş. Doğru görüş. Doğru görüş, sağlam görüş. Şimdi ikinci kısma geliyoruz. Emsalun arabiyetun meşhuretun. Meşhur Arap deyimleri, örnekleri. Mesela at-tuyuru ale eşkalihe taka'u. Tuyur kuşlar ale eşkalihe taka'u. Yani şunun anlamı tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş diyoruz ya. Tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş anlamındadır. At-tuyuru yani kuşlar ale eşkale taka'u. Yani kendi benzerliklerinin yanında ne yaparlar? Gelirler, inerler. Bu Arapçada birbirin hani benzerlerin yan yana gelmesini ifade ediyor. Ale ehlihe cennet barakiş. Evet. Ale ehlihe cennet barakiş demek bu Arapçada kendi etti, kendi buldu anlamındadır. Tabii ki bu deyimler, bunların arka planında büyük hikayeler var, büyük olaylar vardır. Mesela Barakiş aslında bir isimdir. Normalde bu olay anlatıldığı zaman bu Barakiş'in bir köpeği olduğu anlatılıyor. Şimdi bunun köyüne eşkıyalar baskın yapıyorlar.
Bunlar saklanıyorlar ve köpeği ne yapıyor? Havlıyor. Bu eşkıya bu köpeğin sesini işittiklerinden dolayı geri dönüyorlar ve oradaki birçok insanı öldürüyorlar. İşte bu deyim olmuş. Ale ehlihe cenet barakiş denildiği zaman yani kendi etti, kendi buldu. Yani o sebep olmuş. Yani yanında bulundurması, onu yetiştirmesi vesaire. Fi't-teenni es-selametu ve fil aceleti en-nedametu. Aslında buna yakın hadiste vardır. Fi't-teenni, teennide ne vardır? Es-selametu. Selamet vardır. Yani teenni demek acele etmeden işleri sakin, soğukkanlı yürütmekte ne vardır? Selamet vardır. Yani bir başarı vardır. Ve fil aceleti, acele işte ise en-nedametu, pişmanlık vardır. Teennide selamet yani kurtuluş, acelede ise pişmanlık vardır. Men hafara hufreten li ahihi vaka'a fiha. Men kim ki hafara kazarsa hufreten li ahihi. Kardeşine bir kuyu kazarsa vaka'a fiha, kendisi ne yapar? O kazdığı kuyuya, çukura düşer. Hufra demek çukur demek aslında. Hani diyoruz ya kendi yani arkadaşına kuyu kazan kendisi ne yapar? Düşer. La naqate li fi hâzâ ve la cemelun. Bunun da bir arka planı vardır. Bu deyim niçin kullanılır arkadaşlar? Bir işte herhangi bir haberinizin, herhangi bir dahlinizin olmadığını ifade etmek için la naqate li fi haza ve la cemelun. Naqat demek dişi deve demek. Cemel ise normal erkek deveye denilir. La naqate li fi haza, bu işte benim bir devem yok. Yani dişi devem yok. Bir de normal devem yok. Tabii ki bu normal anlamda kullanılmıyor. Mecaz anlamda kullanılmaktadır. Dediğimiz gibi bir işte bir haberinizin olmadığını, uzaktan yakından bu işte herhangi bir dahlinizin olmadığını ifade etmek için bu ifadeyi kullanıyorsunuz. Ceza-u sinimmer, sinimmer'in cezası. Bunu görmüştük, okumuştuk. Bu genellikle niçin kullanılır? Hani bir insana iyilik yapıyorsunuz ve bu iyiliğinizin karşılığında kötülük görüyorsunuz. İşte buna karşı ne yapılır? Bu deyim kullanılır. Hani malum bir halife çağırıyor ya Sinimmer, meşhur mimar Sinimmer. Kendisi için meşhur saray yapıyor. Bunun için özel bir parçayı okuduk bu kitapta. Oraya bakabilirsiniz. Mevaidu Urkub. Urkub'un sözleri. Şimdi Urkub sözünde durmayan kimseydi. Hani sözünde durmayanlar için kullanılan deyimdir. Yani Urkub'un sözleri gibidir. Yani bir insan sözünde durmuyorsa veyahut da söz verip sözünde durmuyorsa kendisine ne denilir? Mevaidu Urkub. Senin sözlerin Urkub'un sözlerine benzer. Urkub da bir kişinin adıdır.
Usfurun fil yedi hayrun min aşaratin alel şecereti. Usfurun fil yedi yani eldeki bir kuş hayrun daha iyidir, daha hayırlıdır min aşaretin alel şecereti. Ağaçta bulunan 10 kuştan daha hayırlıdır. Yani elindeki bir kuruşun varsa elinde olmayan 10 kuruşundan daha hayırlıdır. Bu bunun için kullanılır. Raca'a bi huffey Huneyn. Bu arkadaşlar bunun da bir hikayesi var. Normalde niçin kullanılır? Yani bir insan eli boş döndüğü zaman bu ifade kullanılır. Raca'a bi huffey Huneyn denildiği zaman kişinin elinin boş döndüğünü anlamına gelmektedir. Tabii ki huffey ayakkabı, Huneyn kişinin adıdır. Tabii ki bunu da anlatılıyor. Uzun uzadıya anlatılan bir hikaye. Bir insan ne yapıyor? Huneyn adlı bir zat ne yapıyor? Güzel ayakkabı yapıyor. Onun yanına gidiyor. Efendime diyeyim istifade etmek için. Velhasıl gidiyor. Umduğunu ne yapamıyor? Bulamıyor. Eli boş dönüyor. Bizi ilgilendiren nedir? Burada kişinin elinin boş döndüğünü ifade etmek için bu deyimin kullanıldığıdır. Leyse kullu ma yelma'u zeben. Leyse değildir kullu ma yelma'u. Her parlayan değildir. Ne değildir? Zeben. Altın değildir. Yelma'u demek parlayan demek. Lema'e parlayan. Yani her parlayan yani her parlayan altın değil. Ne demek? Yani her şey göründüğü gibi değil. Her şey göründüğü gibi değil. Hakikaten çok önemli, çok güzel deyimler arkadaşlar. Rubbe ramyetin min gayri ramin. Bunun için kullanılan arkadaşlar. Yani burada da yazmışız. Yani bazen hedefi vuran ok ustasız da atılmış olabilir. Yani bu genellikle tesadüfi başarılar için kullanılır. Bazı başarılar tesadüfidir. Onu ifade etmek için kullanılan bir deyimdir. Rubbe ramyetin, rubbe demek nice atış vardır ki min gayri ramin, yani oksuz, atıcısız nice hedefler vardır. Evet. Nice hedefler vardır ki bunlar yani nice hedefini nice hedefler vardır ki min gayri ramin. Atıcı olmadan ne olmuş? İsabet etmiş. Yani hedefini vurmuş. Rubbe ramyetin nice vurulmuş hedefler vardır ki ama min gayri ramin. Yani min gayri ramin onları vuran ustasız kişi olmaksızın ne yapılmış? Nice hedefler vurulmuş diyor. Ama atıcı olmadı. Velhasıl kısaca rubbe ramyeti min gayri ramin dediğimiz zaman tesadüfi başarıları ifade ediyor. İnneme ukiltu yevme ukile sevrul abyedu. İnneme muhakkak ukiltu Ben ne yapıldım? Yenildim ya da beni başkaları yedi. Ne zaman? Yevme ukile thevrul ebyadu. Sevr demek öküz demek arkadaşlar. Al ebyad beyaz öküz, beyaz dana. Yani beyaz dana yenildiği gün ben de yenildim. Meşhur kıssa biliyorsunuz. Hani anlatılır, üç tane ormanda üç öküz oluyor. İşte efendim biri beyaz, biri kırmızı, biri siyah. E, aslan da ne yapıyor? Tabii ki bu hikaye geliyor. Hani üçüne birden saldıramıyor. Teker teker onları kandırıyor. Mesela başta işte kırmızıyı kandırıyor. E, siyahla işbirliği yapıyor. Başta beyazı yiyor. Ondan sonra siyahı yiyor. En son tek bir öküz kalıyor. E, o da diyor ki aslında pişman olduğunun farkında. Aslında diyor ki o beyaz öküz yenildiği gün ben de yenildim. Yani o gün aslanın bu öküzü yemesine, daha doğrusu evet yemesine izin vermemiş olsaydık bugün beni de ne yapamazdı, yiyemezdi. İnneme ukültu yiyildim aslında. Yenildim değil de yiyildim. Yani ne yapmış? Biri beni yemiş. Ne zaman? Yevme ukile sevrul abyadu. Beyaz öküz yiyildiği zaman ben de yiyildim yani. Dolayısıyla bu da hani birlik, beraberliğin ne kadar önemli olduğu ifade edilmek için kullanılan bir deyimdir. Ve hatta insan karşı tarafla işbirliği yapıp arkadaşını satarsa, düşmana satarsa eninde sonunda düşman bir gün gelir, onun da başına bela olur. As-sadiku vakted dik. Sadik dost vakted dik. Zor zamanda belli olur. As-sadiku vakted dik demek vakted dik arkadaş, dost zor günde ne olur? Belli olur. Men beytuhu min zucacin la yerşukun nasu bil hicareti. Men kim ki beytuhu min zucacin evi camdan olan la yerşukun nasu insanlar ne yapmazlar? Atmazlar bil hicareti oraya ne yapmazlar? Taş atmazlar. Yani bir insanın evinde evi e, penceresi varsa, camı varsa insanlar oraya ne yapmazlar? Oraya taş atmazlar. Yani insanların taş atabilmesi için ne olması lazım? Açık bir alan olması lazım. İnsanın açık bir yeri, bir yönü yoksa kimse ne yapamaz? Onu Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. As-sadiku dedik vakte dik, bunu okuduk. Sabaka seyfu el-azle. Sabaka seyfu el-azle demek fırsatın kaçtığını ifade etmek için kullanılan bir deyimdir. Sabaka seyfu el-azle. Evet. Sebaka geçti. As-seyfu el-azle yani fırsat geçti anlamındadır. Sevze demek arkadaşlar kılıç demektir. Ve faka şennun tabakaten. Şennun bir isimdir, tabakatan da isimdir arkadaşlar. Bu da aynı anlama gelmektedir. Kişi yani tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş ve hatta birbirine benzeyen, huyları bir olan, karakterleri bir olan kişilerin birbirini bulması, yan yana gelmesini ifade ediyor. El gine ginen nefs. Zenginlik gönül zenginliğidir. La yahukku cildeke mislu zufrike. La yahukku kaşımaz cildeke cildini mislu zufrike. Zufur demek tırnak demek. Yani tırnağın gibi cildini kaşıyan bir şey yoktur. Yani işini hakkıyla sen yaparsın. Yani kimse senin yapacağını yapamaz anlamında kullanılmıştır. El vikayetu hayrun minel ilaç. Vikaye arkadaşlar korunmak yani perhis. Perhis diyor ilaçtan daha hayırlıdır. Evet. Keme tedinu tudanu e, nasılsanız o şekilde yönetilirsiniz. Evet arkadaşlar. İnsanlar hani diyor ya keme tekunu yuvelle aleykum. Neyseniz başınızdaki de o olur. Şimdi üçüncü deyimlere geçtik. A'ta dav'el ahdara. A'ta verdi. Dav'el ahdara. Yeşil ışığı verdi. Ne demek? Bunun için kullanılır. Yani yeşil ışık yaktı. Onayı verdi anlamındadır. Hani yeşil ışık biliyorsunuz bir onayı ifade ediyor. Ra'sen ala akabin demek arkadaşlar baş aşağı. Ra'sen ala akab. Ala akibin. Ra's demek baş. Akib yani topuk anlamındadır. Geriye geri diyoruz. Yan yana kullanıldığı zaman ra'sen ala akibin baş aşağı anlamındadır. Ruveyde ruveyde ise yavaş yavaş anlamındadır.
Darabe hamsen fi esdesin. Darabe çarptı. Ahmesen beşi altılara çarptı. Beşleri altıya çarptı. Tabii ki beşler altıya çarpılmaz. Bu neyi ifade ediyor? Boş yere kafa yormanın, olmayacak şeyleri düşünmeyi ifade ediyor. Yani bir olmayan şeyleri düşünmek, efendim edeyim boş yere kafa yormayı ifade ediyor. Daraba ahmasen fi esdesin. Beşleri altılara çarpmak. İbteseme lehul hazzu. İbteseme tebessüm etti. O kişiye ne? El hazzu, şans. Hani diyoruz ya şans ona ne yaptı? Güldü. Ahlamul asafir, kuşların rüyası. Yani olmayacak şeyler için. Ahlamul asafir. Kuşların evet arkadaşlar rüyası. Demek ki bazı şeyler hani olmayacak şeyler için kullanılan bir deyimdir. Yani kuşların rüyasıdır. Böyle bir şey olur mu? İhtaletel habilu bin nabil. İhtalete karıştı. El habilu bin nabil, yani aslında ihtaletel habilu bin nabil bu cümle, bu deyim işlerin karıştığını ifade ediyor. Hani bir iş karışıyorsa bunun için bu deyim kullanılır. El habil nedir arkadaşlar? Avcı. Nabil ise okçu. İşte ihtaletel habilu bin nabil yani işlerin sapa sardığını ifade ediyor. Vada'an nikate alel huruf. Vada'a nikate alel huruf ise arkadaşlar anlamı şudur. Her şeyin netleştiğini ifade etmek için kullanılan bir deyimdir. Yani biliyorsunuz hani harfleri birbirinden ayırt etmek için, harflerin düzgün ve net okunabilmesi için ne yapılıyor? Noktalanıyor harfler. Zaten noktalanma işin niçin yapıldı? Harfler düzgün okunsun, birbiriyle karıştırılmasın diye. Malum Kur'an-ı Kerim başta hareketsizdi, noktasızdı. Ne yapıldı? Harekelendirildi ve noktalandırıldı ki insanlar harfleri birbiriyle karıştırmasın diye. Net bir şekilde okusun diye. Bu deyim de işlerin netleşmesini ifade etmek için kullanılan bir deyimdir. Evet, yazmışız açıkça ifade etmek. Her şeyi netleştirmek anlamındadır. Maksusul cenah ne demek arkadaşlar? Aciz demek. Maksus kırılmış, kesilmiş, cenah kanatlar. Kanatları kesilmiş yani aciz diye ifade ediyor. Kanatları kırılmış, kanatlarım kırık diyoruz ya. O anlamı ifade ediyor. Vada'al hututal aridate, geniş hatları koydu. Ne demek geniş hatları? Yani koydu. Ana hatları belirledi. Ana hatları belirlemek için bu ifade kullanılır. Ya da o anlamı ifade etmek için bu ifade kullanılır.
Defene ra'suhu fil rimel. Defene gömdü, ra'su başını, fil rimel kuma gömdü. Diyorsa adam başını ne yaptı? Kuma gömdü. Yani etrafında olanları görmedi, görmek istemedi. Onun için kullanılan bir terimdir. Hatemun fi isbi'ihi. Parmağında yüzük. Yani bu işin ehlidir diyebiliriz. Bu deyim Allahu alem bu anlam için de kullanılmaktadır. Yani parmağında yüzüktür. Ne demek? Yani bu işin uzmanı olduğunu ifade etmek için de kullanılıyor. Bir ara böyle okumuştuk. Rafa'ar rayetel baydâe. Rafa'a kaldırdı. Ar-rayetel baydâe. Beyaz bayrağı kaldırdı. Hani biliyorsunuz anlaşma yapmak için ve da teslim olmak için ne yapılıyor? Beyaz bayrak kaldırılıyor. Bu da artık bu kişinin teslim olduğunu, pes ettiğini ifade etmek için kullanılan bir deyimdir. Silahun zu haddeyn, iki tarafı keskin silah. İki tarafı keskin silah. Haddeyn keskin demek. Fetaha safhaten cedideten, yeni bir sayfa açmak. Yel'abu bin nari, yel'abu bin nari, ateşle oynuyor. Biliyoruz ateşle oynamak. Tehlikeli iş yapıldığı zaman ateşle oynamak şeklinde ifade ediliyor. Hibrun ala varak. Hibrun ala varak yani kağıt üzerinde mürekkep. Ne demek? Yani bir işin kağıt üzerinde yani olduğunu işte uygulanmayan kağıt üzerine. Diyoruz ya, formalite icabı. Formalite icabı kağıt üzerinde uygulanmayan anlamında kullanılan bir deyimdir. Yahrusu fil bahri. Yahrusu fil bahri denizi sürmek. Yahrusu sürmek. Fil bahri denizi. Ne demek denizi sürmek? Yani boşa çaba harcamak anlamındadır. Ala kademin ve sâkin arkadaşlar. Kadem zaten ayak ve sak evet insanın baldırlarını ifade ediyor. Bu deyim bir azami çabayı ifade ediyor. Yani bir şey için harıl harıl hazırlık yapıldığını, çalışıldığını ifade etmek için kullanılmaktadır. Munzu nu'umeti azafirihi, bu deyim arkadaşlar daha küçük yaşta anlamındadır. Daha henüz küçük yaşındayken nu'umeti azafiri yani tırnakları daha küçükken bu anlamında. Yani bir insanın daha çok küçük yaşlarda iken kişinin daha henüz çok erken yaşlarda olduğunu ifade etmek için kullanılan bir deyimdir. Arkadaşlar bu deyimleri ezberleyelim. Çünkü bu deyimler dediğimiz gibi sürekli bize fayda sağlar. Günlük arkadaşlarımızla oturup mesela sohbet esnasında meramımızı örnek veriyorum. Bu gibi sözlerle ifade ettiğimiz zaman karşı taraf üzerinde ciddi anlamda bir etki edeceğimizi unutmayalım.
Evet, üçüncü kitabımızı bitirdik. Bir sonraki derste dördüncü kitabımızdan başlayacağız. Şimdilik hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.